Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Traffic Racer adlı oyunda hile yapmayı göstereceğim. Hilemiz için öncelikle Game Hacker adlı programa ihtiyacımız vardır. Programın linkini ben size videonun altındaki açıklama kısmında vereceğim. Onun APK'sini indirip kurabilirsiniz. Programımıza giriş yapıyoruz. Sağ üstteki eksi butonundan programı arka plana alıyoruz. Ve oyunumuza giriş yapıyoruz. Hilenin çalışması için belli bir miktar paramız olması gerekmektedir. Ben de şu anda 366 lira var. Arka plandaki anahtar simgesine basarak hilemizi açıyoruz. Buraya paramız ne kadarsa onu yazıyoruz. 366. Arattırıyoruz sağ alttakinde butondan. Ve Modify Now diyoruz. Buraya ne kadar para gelmesini istiyorsak o kadar yazıyoruz. Modify diyoruz. Bir tane araba alalım hemen. Paramız geldi şu anda. Bakalım. Yeni bir araba alalım. Oyunumuza tekrar giriş yapıyoruz. Bakalım paramız hala duruyor mu? Paramız gördüğünüz gibi hala duruyor. Hileden dolayı atma yapabilir. Hileyi kapattıktan sonra sorunsuz çalışabilir. Artık paramız gitmiyor.